Aylin'cim, iki dakika konuşamadık aşağıda. Kaçar gibi gittin.
Evet öyle oldu. Kayra'nın yarın okulu var. Uyuması lazım.
Hayat ne ilginç değil mi? Daha düne kadar Kayra'nın uyuyup uyumadığını dahi bilmezken böyle bir anda gelip bu kadar ilgili bir anne olmak, senin gibi özgürlüğüne düşkün, önce kendini düşünen biri için eminim çok zor olmuştur.
Çok da zor değil aslında.
Alışık olmadığın bir düzen tabii. Eğer bunalırsan, sıkılırsan sakın unutma. Ben buradayım. Her zaman yardım isteyebilirsin. Sonuçta böyle çocuk uyutmak falan senin heyecanlı yaşaman için çok uygun olmayabilir, tahmin edebiliyorum ama bizim hayatımızın bir parçası oldu artık. Nejat'la benim rutinimiz haline geldi.
Nejat'la senin rutinin.
Evet, sen yokken çok şey değişti. Zor zamanlarda kenetlendik. Birbirimize destek olduk hep. Artık aile gibiyiz.
Anladım. Peki aile gibi olduğunuza emin misin? Yani lütfen beni yanlış anlama ama ben daha çok böyle davet edilmeden çat kapı gelen bir kadın gördüm. Hatta Kayra'nın da pek haz etmediği bir kadın. Ama olsun, hayal gücün çok iyi. Neyse, ben artık buralardayım. Sen ne yapsan, kendine yeni bir aile mi arasan? Hı?